Ey gönül, senden bir arzu halim var. Çektiğin çile akla zarar. Bekleme, gelmez o beklediğin bahar. Savur küllerini, savur gayrı. Gönül, nedir bu gamın kederin? Kaç gündür ki ömür dediğin? Yetmedi mi kendi kendine ettiğin? Sil gözün yaşını, sil gayrı. Çırpındın durdun gören olmadı. Halin nicedir soran olmadı. Sendeki hesap yâre uymadı. Dön, yol yakınken dön gayrı. Ömür geldi geçti ah ile. Bu dertler sana kimden hediye? Ömrünü bir hiç için ettin sermaye. Kır kalemini, kır gayrı. Oy deli gönül, bıktım senin derdinden. Kaçmak mümkün mü ki kaderden? Almadın mı demini kederden? Kes ümidin, kes gayrı. Almadın mı demini kederden? Kes ümidin, kes gayrı.